Yeah. Sizinkiler aslansa bizimkiler pehlivan. Tanımam kral mral tesbihler kehribar. Bagajda tüfek var torpidoda minigun. Rapte battle zirve oğlum yeraltinda zinde kal. Sokakta fink atar modifiyeli arabalar. Cepte para mı var? İllegalden aramalar. Hatıra bıraktı bize aldığımız yaralar. Birçoğumuz emekli bak bunlar geride kalanlar. Helal yoldan kazandım ben istemem lan parandan. Çöp ettiniz piyasayi dissleşiyorsunuz yalandan. Kaderden kaçmadım ben yaralarımdan gocunmam. Hayatina girerim oğlum arabesk gibi damardan. Mafya indi araçtan ve mahkememde duruşmam. Hiçbir değerin yok bana inan satarlar 5 kuruştan. Varoşlarda yarışmam köşe başında dalaşmam. Hasımlarla barışmam işine de karışmam. Rakip rekabeti arttırır her vakit. Esrar mekanına yaptım takip. Kafa uçuk bizde ortamlar kokpit. Unuttum aga hadi bana göster rakip. Rekabeti arttırır her vakit. Esrar mekanına yaptım takip. Kafa uçuk bizde ortamlar kokpit. Unuttum aga hadi bana göster rakip.